Kıymetli basın mensupları, sevgili misafirler, Bursa Sivil Toplum Kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, yirmi üç yirmi yedi Kasım tarihlerinde Bursa Merinos Çarşamba Kapalı Pazar Alanında yapacağımız dört günlük Hamsi Festivali ve Karadeniz Günleri için bugün S T K başkanları ve basına bir araya gelmeyi planladık. Hepiniz hoş geldiniz. Aramızda <clears throat> kıymetli temsilciler var. Yani bu bir tanıtım basın anlamında bir şey, hem de bir araya gelip herkes birbirini tanısın anlamında bir şeydi. Ee, Öziplik İş Sendika Bursa Şube Başkanı Serkan Açıcı Bey bizimle bu yolda beraber aramızda. Ee, Halil Aydın doksan üç Muhacirleri Dernek Başkanı aramızda. Ee, Emekler Sendikası'ndan Yönetim Kurulu üyesi Hasan Hocam'la beraber aramızdalar.
Emekçiler Sendikası. Hasan Hoca.
Artvin Borçkalılar Derneği Başkanı, aynı zamanda Artvin Konfederasyonu Başkan Vekili değil mi? Sayın Mustafa Saraç aramızda. Halil, Halil abi de aynı zamanda doksan üç Muhacirler Derneği Başkanı ve Konfederasyon'da Yönetim Kurulu üyesi.
doksan üç Artvin Göçmenleri.
Göçmenleri Derneği Başkanı. Ee, Zeki Bey, Zeki Özbay Bey, Tüketici Dernekleri Bursa Şubesi Yönetim Kurulu üyesi. Ee, Ayten Hanım, Osman Gazi Tüketici Dernekleri Yönetim Kurulu üyesi. Filiz Hanım, Ahıska Kadın Dayanışma Hak Hukuk Derneği Başkanı, aynı zamanda Federasyonumuzun Bursa Şubesi Yönetim Kurulu üyesi. Ee, Bursa Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adil Yavuz Aslan rahatsız olduğu için katılamadı. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Can Bey, Federasyonumuzun Bursa Kamu ve Kuruluşlarından sorumlu Başkan Yardımcısı. Şimdi buradaki amacımız <clears throat> yapacağımız bu dört günlük etkinlik öncesi bu süre içerisinde hepimize bir dayanışma örneği sergileyerek aşağıda arkadaşlar. Biz Bursa'da bu Karadeniz Festivali de Karadeniz'de değil, Doğulu, Güneydoğulu, Balkanlı, bütün Türkiye'nin insanını, bütün Bursalı hemşehrilerimizi bekliyoruz. Bu anlamda çalışmalarımızı tamamladık aşağı yukarı. Pazar akşamı toplu ulaşımlarda, billboardlarda ilanlarımız ve üst geçitte de afişlerimiz olacak. Tabii burada çözüm ortağı olarak Osman Gazi Belediyesi gözüküyor. Yer tahsisinden dolayı tabii ki desteği var ama katkısı yok. Onu da söyleyelim açıkça. Yani biz federasyon kendi sponsorlarımızla, kendi imkanlarımızla bu işi yapacağız.
Perşembe günü saat işte bir gibi hamsi dağıtmaya başlayacağız. Bu süreç dört gün devam edecek. Perşembe günü saat dört otuzda protokol açılış, açılışımız olacak. Bütün Bursa'yı, bütün hemşehrilerimizi, bütün S T K başkanlarını bekliyoruz. Bu arada da söyleyeyim, e, bakıyoruz. Sosyal medyalardan da arkadaşlar yayın yaparsa, paylaşım yaparsa etiketleyerek daha çok memnun oluruz. Biz bir ton hamsiyi on iki bin insanı orada dağıtmayı düşünüyoruz aşağı yukarı o gün için. Tabii sonradan resmi açılış olacak. İşte e, Filistin'den dolayı sahne, bölge sanatçıları, mahalli sanatçılara yer vermedik. Enstrüman olarak bir akordeon, bir tulum, bir de bir folklor ekibi olacak protokol gereği. Ee, bunun dışında sizin soracağınız bir şey varsa ben alayım. Ee, geç kaldı ama olsun. Geç gelen sağlık gelir. Nihal Ertan Hanım, Kastamonlar, Kastamonlar, Bursa Kastamonular Dernek Başkanımız, bizimle beraber çözüm ortağımız. Hoş geldiniz başkanım. Olsun, zararı yok. Ben çok teşekkür ediyorum. Umut ediyoruz ki e, hedefimize ulaşacağız. E, iyi şeyler olacak. Dünyada savaşlar oluyor ama doğumlar oluyor. Hayatlar devam ediyor. Söylediğim gibi bir müzik rüzgarı, Karadeniz rüzgarı estirecektik ama bu Filistin meselesi çok sıkıntılı süreç Bursa'da da. Orada bir Karadeniz yöresel ürünleri standlarımız var. Coğrafi işaretli ürünler. Şavşat'tan Artvin'e kooperatifimiz de orada yer alacak. Seydabat Kadınlar Köyü'nde üreticiler de yer alacak. Karadeniz'in işte Artvin'in, Erzurum'un da diye oluyor. Çağ dönerimiz olacak. Güzel şeyler yapacağız. Bir de Filistin standımız olacak orada kampanya için tabii ki. Herkesin katkısını, desteğini bekliyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık.